Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün yirmi altı Temmuz iki bin yirmi günlerden pazar. Saatlerimiz yirmi iki otuz sekizi gösteriyor. Yarın yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi günlerden pazartesi, haftanın ilk gününe gireceğiz yarın. Ben yeni haftada bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni haftada her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Umarım yeni haftada hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi Pazartesi günü gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk programla start alacak. Burada bir altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da sekiz koşuluk programdan oluşuyor. Burada da bir altılı ganyan analizimiz olacak akşam yarışlarında. Öncelikle Bursa altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Hepinize bol şanslar dileyerek, güzel bir hafta dileyerek ben Bursa at yarışları analizime geçiyorum. Bursa'da sekiz koşuluk program var. Altılı ganyan programın üçüncü koşusuyla başlayacak. İki yaşlı İngilizlerin bin yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Arkadaşlar öncelikle şunu ifade edeyim. Bugün iki bankolu bir altılı vereceğim size. İnandığım şekilde vereceğim. Sizler de kendi analizlerinizi mutlak suretle hesaba katın. İlla bankolarım gelecek diye bir iddiada bulunmuyorum. Hiçbir zamanda bulunmadım. Genelde e, tek banko yüzden çok yüksek olduğu söyleniyor arkadaşlar tarafından. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bunun için de ayrıca şu, sağ olun, var olun. E, ama tabii ki hiçbir zaman teklerin de altının da garantisi yok. Ona göre temkinli davranın. Hırs yapmadan oynayın sevgili yarışseverler. Ben Bursa'da Altıgan ilk ayağında maiden yarışta öncelikli ismim arkadaşlar. Son yarışında özellikle sonlarda beden dilini çok beğendiğim safkan Bosporus cidden bir orijini ile Kaylak isimli safkanın da anne tarafından e, kanattığını taşıyan bir numara Kopia isimli safkan. Bugün Halil Altın idaresinde piste çıkacak. İlk iki yarışında olduğu gibi, ilk üç yarışında olduğu gibi ben bir numara Kopya'yı bugün birinciliğe yakın görüyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Vector. Arkadaşlar bu safkan da e, Sayın Muzaffer Can bu safkanı geçen sene iki yüz elli bin liraya almıştı. Bunu çok iyi biliyorum. E, çok beklentileri olan bir tay. Özellikle Momentum biliyorsunuz grup üç bir yarış kazanmıştı. Anne kanattı. Çok güzel bir safkan.
Lockdown'a dayanan bir anne kanatlı var. Baba zaten tartışmasız Victor Galop. İlk yarışında kumda adeta döndolaş yaptırıldı. Pist gösterildi safkana. Bugün çimde gideceğim derse üç numaralı Vector'da güzel kanatlıyla dikkat çeken bir isim. Yine on bir numaralı Miss Aria son yarışında özellikle dördüncü geldiği yarışta son iki yüzde uzak ara gerideydi arkadaşlar. Sonlarda çok etkili ataklarla, düzgün aksiyonlarla geldi. Ee, eğer iyi yer tutarsa gerçekten kaliteli safkan izlenimi veriyor. on bir numaralı Miss Aria'da sonlarda yapacağı ataklarla bu grupta etkili olabilir. Dikkat diyerek üçüncü şansı veriyorum bu safkana da. Yine dokuz numaralı Lady Esperanza Kopia'nın ikinci geldiği çim yarışta güzel bir üçüncülük elde etmişti. dokuz numaralı Lady Esperanza yine galoplarında e, açığını kapadığını gördüğüm bir isim. dokuz numaralı Lady Esperanza'da bir Trivales yavrusu, bir Unaccounted for torunu bugün Tolga Yıldız Dairesi'nde benim dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine iki numaralı Vahşi Çocuk, güzel pedigriye sahip bir Yavuz Sel temsilcisi, bir Mücahit torunu. E, bu safkanda bugün e, ilk beş safkan içerisinde bulunduruyorum. Yine işlerinde beğenimi kazanan bir safkan Hatef'in tayı on numaralı Lover. Arkadaşlar on numaralı Lover isimli safkan da altı numaralı Kup Dohanur isimli safkanla ikili olarak start alacak. Altıganlı ilk ayağını bir tek de yazılabilir arkadaşlar risk etme durumunuza göre ya da bir üç, on bir, dokuz, iki ve on şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ikinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus bir yarış arkadaşlar. Burada özellikle e, kaliteli safkanlar var. Kısa vade koşmuş safkanlar var. Ama ben bir safkanı gördüm, çok beğendim. Koşmadı, adeta yürüyerek geldi dış kulvardan. Hafif teşviklerle yürüyerek rakiplerini geçtiğini gördüğüm. Ve bugün ben bu safkanı riske edeceğim. Tabii bu ayakta başka safkan da gelebilir. Çok büyük de iddiam yok. Ama son yarışını izlemenizi, sizlerin o şekilde karar vermenizi istiyorum. E ben burada orijin itibariyle de pedigri itibariyle de beğendiğim bir safkan olduğu için ben bugün bu safkanı tek yazmaya karar verdim. Sayın Aytuğ Atalay'a ait Invisible Son'un tayı Unaccounted For'un torunu on dört numaralı Ayçiçeği. Son yarışında Maiden'den çıktı. Bu gruba geldi ama adeta yürüyerek çıktı. Bu safkanı koşarak da görmek istiyorum bugün. on dört numaralı Ayçiçeği'nin ben normal şartlarda bir aksilik olmazsa bu grubu son düzlükte yapacağı ataklarla geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı.
İki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Burada özellikle ilk birinciliğinde Earth, bir numara Earth and Grey isimli safkan, bir Nature Khan temsilcisi. iki numara Maça Kızı'nla aynı yarışta koşuyordu. Sonlarda adeta dalga geçerek hakim oldu. Bir numaralı Earth and Grey isimli safkan ve rakibini çok rahat geçti. O gün için elli dokuz üzerinde bitirmişti binini. E, Maça Kızı o yarışta ikinci gelmişti ama son yarışında Maça Kızı üstüne koydu. İki numara Maça Kızı da son yarışta elli sekiz üzerinde bitti. İnanılmaz bir sprinte, inanılmaz bir sprint dediğim arkadaşlar, inanılmaz bir düzlük görüntüsü vardı. İnanılmaz bir beden görüntüsü vardı. Gerçekten çok beğendim. İki numara Maça Kızı'nda bugün bir numaralı Earth and Grey isimli safkana iki numara Maça Kızı sıkı rakip olacak isimdir. Yine beş numaralı Hüma Sultan İstanbul'da sentetik pistte bir yarış koştu. üç safkan kafa burun girdi. Gerçekten çok mücadeleci yapısıyla ön plana çıkıyor. Bugün çime gideceğim derse e, Sayın Elif Kaya'ya ait beş numaralı Hüma Sultan bir Luxor temsilcisi, bir Red Bit Shop torunu. Bu safkanda dikkat diyorum. Bu safkanda ihmal etmeyelim sevgili yarışseverler ve altılı ganyanın dördüncü ayağı. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak kısa vade sekiz yarışı. Arkadaşlar ben burada banko bir isme yer vereceğim. Kısa mesafe başarılı safkanlar var. Tabi kısa mesafe olduğu için hep kısa mesafeye başarılı safkanları kaydetmişler. Ama ben son yarışında grup iki yarışta Adnan Menderes yarı koşusunda koşan ve bin altı yüz mesafede, biraz uzun mesafede koştuğunu düşünüyorum. Alaçatı Ağası, Yamanlar Bey'i, Distin, Distin Shining arkası Nestor. Arkadaşlar bu safkan bin altı yüz mesafe çimde koştuğu yarışta inanın son elliye kadar, son yetmişe kadar yarışı önde götürdü ve bir otuz beş üzerinde bir derece yaptı. Bugün yarış bin üç yüz. Ben bugün Ahmet Çelik bir safkana gitmiş, Nestor'a gitmiş. Ben bugün bir numara Nestor'un bin üç yüz mesafe çimde yeterli form durumunda olduğunu düşünüyorum. Normal şartlarda bir aksilik olmazsa, jokey bir hata yapmazsa ben bugün Ahmet Çelik idaresinde bir numara Nestor'un bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve günün ikinci bankosu olarak öneriyorum bir numaralı Nestor isimli safkanın. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı dört yukarı yaşlı Arapların bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışı bana göre çok zor bir yarış arkadaşlar. Öncelikle altı numara Kelemer benim birinci şansı ismim olacak. Kalitesine inandığım bir safkan, bir Hürbatur torunu, bir Onur Kağan temsilcisi. Sayın Kaya Kaya'ya ait altı numara Kelemer'i ben Nevzat Avcı idaresinde son güzel ikinciliğinde birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine iki numara Kafadar. Bu safkan yeter ki starttan çıksın arkadaşlar. Bu grup grup değil onun için. Bu grubu starttan çıksın, yirmi boy farkla geçer. Ama rokluk yapıyor bazı yarışlarında, fazla startta kalıyor.
Bugün Galip Kılıç idaresinde ve teşviği seven bir arkadaşımız Galip Kılıç iki numara Kafadar'ı ben ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Yurttay özellikle son yarışında kendine gelme yolunda görüldü. Güzel bir birincilik elde etti. Turbo'nun tayı üç numaralı Yurttay. E, bu safkanda Okan Gökçe idaresinde üçüncü şanslı isim olarak tutuyorum. Yine bir numara Baş Kaynak zaman zaman bu tip rakiplerini geçebiliyor. Kaliteli bir safkan arkadaşlar. Bir numaralı Baş Kaynak'ta bugün benim dördüncü şanslı safkanım olacak. Dediğim gibi zor bir yarış, çok kolay bir yarış değil. Bütün safkanların hemen hemen şansı var. Yine yedi numara Manidar burada etkili koşacak isimdir. E, Gündüzeli arkadaşımız biniyor yedi numara Manidar'a da. Yine on iki numara Zeytin Bağı. Bu safkanda ekürü koşma avantajı var. Özellikle ekürüsü de iyi bir pedigriye sahip. on üç numaralı Keskin Kırbaçlı ekürü olarak start alıyor. Ben on iki numara Zeytin Bağı'nda bugün kuponlarda bulundurmanızdan yanayım sevgili yarışseverler. Yine on numaralı Ustura. Burada ihmal edilmeyecek bir safkan. Ben burada sekiz numaralı Tuğtekin, dört numaralı Ertecimer, daha doğrusu ben burayı on bir numara Ay Gözlü deyip hepsi şeklinde değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Bir safkan bırakılmaz burada. on bir numara Ay Gözlü her ne kadar son yarışları çok kötü olsa da burayı hepsi şeklinde değerlendirdim. Ve altı ganyanın son ayağı. dört yukarı yaşlı Arapların bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Burada da özellikle taylığında çok büyük beklentiler olan bir taydı. Özellikle son yarışlarında forma girdiğini görüyorum. Sayın Coşkun Onur'a ait Sarvana temsilcisi, özellikle anne kanatlı çok güzel bir Banaz Bey torunu. Bugün Kürşat Yılmaz idaresinde piste çıkacak üç numaralı Kuzen. Arkadaşlar bu safkana yarın dikkat edin. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Zor koşuda yine bir numara Ahmin. Bu safkan da sevgili yarışseverler yine form tutma yolunda görüldü. Bugün benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine iki numaralı Kara Zeytin ilk üç safkan içerisinde bulunması gereken bir safkan. Bu safkan da iki numara Kara Zeytin'de bir Volga Bey temsilcisi, bir Ricardo torunu, dikkat edilmesi gereken isim. Arkadaşlar böyle birkaç safkan daha önereceğim ama özellikle yabancı yarış oynayan arkadaşlarıma önerim olacak. E, Tilki Altılı diye bir Altılı Ganyan YouTube kanalı var. Bir arkadaşımın yurt dışı yarışlarını veriyor ve çok başarılı. Özellikle geçtiğimiz ay içerisinde defalarca altılı buldu ve kendisi İrlanda'da yaşıyor. Çok başarılı tahminlerinde. Ben izlemenizi tavsiye ediyorum. Burada bir yazı çıkacak şimdi arkadaşlar. O yazıya tıklayarak ya da program sonunda burada çıkacak logoya tıklayarak YouTube'da Tilki Altılı adlı kanala abone olursanız faydalı olacağını düşünüyorum. Özellikle sırf yabancı yarış veriyor İsmet arkadaşımız. İsmet arkadaşımıza da selamlarımı iletirsiniz. Ayrıca videolarıma beğeni atarsanız, like atarsanız, kanalımıza abone olursanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Yine on altı numaralı Oğul Canım özellikle formda bir isim. Safkan'ın formu çok üst düzeyde. Bugün Mertcan Çelik arkadaşımız biniyor. Safkan yoğun teşviği seviyor. Nefes almadan teşvik yapılması gerekiyor. Teşvik olduğu zaman koşabiliyor. Güçlü insan seviyor. Güçlü jokey seviyor. Özellikle bugün Mertcan Çelik idaresinde ben on altı numaralı Oğul Canım'dan da etkili bir yarış bekliyorum. Bugün dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine sekiz numaralı Şeker Sultan nefesiyle arkalardan önlere gelebilen bir isim. Bugün Mahmut Turan idaresinde son yarışına nazaran biraz daha uzayan mesafede ben şanslı olacağını düşünüyorum. Yine yedi numaralı It's May Rain. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Grubun kaliteli safkanlarından bir Odinan torunu, bir Kaizbert temsilcisi bu safkan da yine bütçe durumumuza göre on numaralı Aslan Sütü, beş numaralı Gülfem, on üç numaralı İşin Bilir ve on bir numaralı bir Turbo isimli safkanları sırasıyla değerlendirebilirsiniz. Bütçeniz varsa on iki numaralı Galiçe'yi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Kolay koşu değil. İki banko yazdım arkadaşlar. İki ayağı tek yazdım. Bir ayağa üç safkan yazdım. Diğer ayaklara çok at yazdım. Tabii bütçe durumunuza göre değerlendirebilirsiniz. Son iki ayak işin içinden çıkılmayacak bir ayak gibi göründü bende. Sıkıştıysanız ilk ayağa bir numara tek yazabilirsiniz ya da bir üç şeklinde değerlendirebilirsiniz. Altılı ganyan dolayısıyla düşecektir sevgili yarışseverler. Videolarıma beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek verirseniz ben sizlerin her zaman yanındayım. Sizler bana destek verin, ben de sizlere destek vereyim arkadaşlar. Yine program sonunda burada çıkacak logoya tıklayarak yabancı yarışları Tilki Altılı kanalından dinleyebilirsiniz. Arkadaşlarımın abone olmasını tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hepinize hayırlı haftalar dilerim.